Merhaba arkadaşlar, sizlerle ablamın bana olmadığı <laughs> sokaktan bulduğu şey ve yeni kuş ve okulda yaptığım mumu göstereceğim. Bunun kolay bir iş olduğunu düşünüyorum.
Elif ünlü olmayacaksın biliyorsun değil mi?
İlk videom yani. Abla öyle deme, ilk videom ama. Çok yaptım, çok. Şimdi önce ay, gözüktü. Bir, iki, üç. Şuraya bakar mısınız? Tahtadan şunu kopartayım. Kopartacağım. Herkes benim videomu izlemiyor. Like at. Tövbe estağfurullah. Allah! İpek kameraya biri biri yaptı.
Bir şey olmaz.
Ama paylaşacağım.
Bir şey olmaz.
Neyse, komik olsun video. Şimdi yeni kuşumuzda. Şimdi size yeni kuşumuzu göstereyim. Eski kuşumuz kafesin içinde, bakın yemek yiyor. Yeni kuşumuz da burada. Burada yemek yiyor. Gördüğünüz gibi. İpek gel. Şimdi mumu çıkarmakta. Bir, iki, ta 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 ta. Üstü jel, İpek elini çek. Bakın. Hiç bozulmuyor ve Aa, kardeşim ne yapmış? Bir dakika. Suyu içinde olması gerekiyordu su. Evet, tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk videom da bu kadardı. Bu hesap ablamın eski hesabıydı. Küçükken hesabıydı. Ve şimdi benim hesabım oldu. Böylece şey yapmak zorundayım. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Yatadım.
Like. Aşağıdan da abone olun.
Yatadım. Yatadım.
Hoşçakalın.